Merhaba gençler, kazanım doksan altı, birinci soru. Sorumuza şöyle baktığımızda öncelikle şu D B'yi bir birleştirelim. Şu açımız ne olacaktır? doksan derece olacaktır. Ee, sonrasında şu uzunlukları bir yazalım. Şurası bire iki olduğu için paralellikten dolayı öncelikle burası dört olur. Burası da bir bölü iki oranından şu ikinin dört oranı bir bölü iki. Burası da dört olur. Burası da sekiz olacaktır. Çünkü köşegenler birbirini ortalar. Bu durumda bizim alanımız nedir? Köşegenler çarpımının yarısı. Yani sekiz ile on altının çarpımının yarısı olacaktır. Buradan alanımız altmış dört bulunur. Yine bu sorumuzda da e, şuradan A'yı C'ye birleştirdiğimizde şu, dikkat edin, B F D F'nin beş katı olarak verilmiş. E, D F üç olduğuna göre F B'de on beş olacaktır. Toplam on sekiz. O zaman yarıya bölüneceği için şurası, şu uzunluk altı, şuraya da dokuz kalacaktır. Yine dokuz, on iki, on beş üçgeninden şu uzunluklarımız, şurası tabi unutmamak lazım, dik. dokuz, on iki, on beş üçgeninden bu uzunluk on iki, bu da on iki olarak bulunur. Buradan alanımız artık yazabiliriz. Köşegenler çarpımının yarısı olacak. Köşegenlerimiz on sekiz çarpı yirmi dört bölü iki. Buradan sadeleştirirsek dokuz, dokuz ile yirmi dördün çarpımı da iki yüz on altı olarak bulunur. Evet, bu sorumuzda da yine F noktası bize ağırlık merkezi olarak verilmiş. Burası köşegenlerin kesim noktası olacak. E, ve şuradaki açımız dik. Köşegenler de birbirini ortalayacak. Şimdi o zaman ne yapalım? Şöyle şunları bir yazalım.
Öncelikle Öklit'ten şuranın altı olduğunu bulabiliriz. dört ile dokuzun çarpımı E F'nin karesine eşit. Yine buradan uzatacak olursak bunu, bu uzunluk da yine altı bulunur. Nereden söylüyoruz onu? Neden? Çünkü şuradaki uzunluklar birbirine eşit. O halde yüksekliğimiz, buraya K noktası dersek, şuraya K diyelim. E K yüksekliğimiz on iki, D C on üç. Dolayısıyla bizim alanımız on iki çarpı on üç. Ee, buradan da e, yüz elli altı bulunacaktır. Hoşça kalın.